Ne? Ne olmaz? Ne oldu? Ne istiyorsun? Yat. Gel. Neyin var? Öksürük mü? Hemen dinleyeyim bakayım seni. Öksür. Öksür. Senin hiçbir şeyin yok. Fesatlığın var sadece. Sıramı aldın ya fesatlıktan. <gasps> Ameliyat! Ameliyat! Hemen yat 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 yat. Yat. Hemen narkozu vereyim. Dur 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 dur. Bayıldı. Geçti. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım. Oo, çok iyisin. Hadi sıra bende.